İyi günler, saygılar değerli Günebakış izleyicileri. iki bin yirmi dört yerel seçimlerine doğru bir siyaset programında daha sizlerle birlikteyiz. Program konuğumuz Saadet Partisi Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Yüksek Mimar Sayın Recep Yakuphan. Hoş geldiniz efendim.
Ee, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, seçimlere e, iki gün gibi bir zaman kaldı. E, değerli e, Büyükşehir Belediye Başkan Adayı e, Yüksek Mimar e, Sayın Yakuphan'la daha önce de bir programda birlikte olduk. E, bu programda e, belki çok kısa olarak e, projelerini değerlendireceğiz ama e, önce e, kısa bir şehrin genelinde yapmış olduğu seçim çalışmalarında belki iki aydır oldu değil mi? İki ay oldu sahadasınız.
İki buçuk ay.
Sahadasınız. İki buçuk aydır sahadasınız.
Evet, iki buçuk ay.
Bize bir Trabzon profili çizebilir misiniz Sayın Yakuphan?
Evet, izleyicilerimize de eh, inşallah, inşallah.
Bir mimar gözüyle, bir yüksek mimar gözüyle bize bir profil çizebilir misiniz? Buyurun.
İzleyicilerimize de e, hayırlı günler diliyorum. E, yaklaşık e, iki buçuk aydır Ali Bey biz e, sahalardayız. E, belediye başkan adaylığı noktasında kesinleştikten sonra iki buçuk aydır Trabzon'un bütün ilçelerini, başta Ortahisar olmak üzere halkla iç içe olduk. Ya, Trabzon'daki profil e, yaklaşık e, değerlendirmeyi tabii ki yapabiliriz. Yani insanlar e, Türkiye'deki seçimler e, çok gergin, geriliyor seçim e, seçimler. Yani mesela şu anda işte e, mahalli idareler seçimini yapacağız. Sanki mahalli idareler belediye başkanı seçmiyoruz, seçmiyoruz da Ankara'da bazı yerlerde daha etkili yetkili insanları seçiyoruz şeklinde bir profil oluşturuluyor. Yani seçimler aslından uzaklaştırılıyor. Halbuki
Propaganda amacından saptırılıyor.
saptırılıyor. Bunu net olarak yerinde gördük.
Saptırılıyor.
Yani mesela örnek diyelim Araklı'da seçim yapılacak. Araklı Belediye Başkanlığı seçilecek. Araklı'daki seçimde Araklı için en uygun hangi adaydır noktasında e, halk e, kilitlenmesi gerekiyorken özellikle ulusal e, basın, medya ağırlıkta e, bu şekilde e, kısmen geriliyor. Bunlar da vatandaşı e, rahatsız ediyor. Yani bize yansıyan vatandaş siyasetin e, politik anlamda bu noktalara gelmesinden vatandaş çok da memnun değil.
E, ama Sayın Yakuphan, yani e, şimdi adam fakir fukara, para gitti, pul gitti, emekli on bin liraya mahkum edildi.
Evet.
E, yani tamam yerel seçim ama bu vatandaş tepkisini nasıl gösterecek, göstermesin mi yani? Yerel seçim diye ya bana ne ya, on bin liraysa maaşım on bin lira, geçinemiyorsam geçinemiyorum ama ben kendime işte başkan seçeceğim deyip hareket edebilir mi? Sonuçta biz insanız, bu doğal değil mi?
E, tabii ekonomik durum e, mutlaka etkili oluyor. Aynen sizin dediğiniz gibi e, şu anda hakikaten öyle. Yani e, şu andaki ekonomik yapıdan etkilenmeyen belki Trabzon ölçeğinde yüzde on insan çıkar çıkmaz. Dolayısıyla yüzde doksan ekonomik yapıdan planlama yapma durumunda etkilenmiş vaziyette. Evet, onun haklılık payı e, çok doğru. E, bu ekonomik şartlar böyle olduğundan dolayı vatandaş çok da e, işi e, ciddiyet açısından e, bir miktar e, evet zayıf gösteriyor.
Yani öyle bakıyor adam, yani örnek veriyorum Recep Yakuphan e, yüksek mimar, e, hakikaten e, şahane projeleri var, çok güzel projeleri var ama e, adam emekli, kafasına koymuş, demiş ki ya ben bu durumumla ben geçinemiyorum, ayakta duramıyorum, yani yaşayamadığım yerde şehrin güzelliği şusu busu beni çok fazla ilgilendirmiyor ve cezalandırma dürtüsü harekete geçiyor.
Evet. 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 Evet, aynen doğru. Ama benim asıl değinmek istediğim Ankara bağlantılı, özellikle son beş yıldır uygulanan, yani Türkiye'deki şu andaki sistemde e, tabii e, e, başkanlık sistemi var, işte bakan var, e, işte Cumhurbaşkanımızın e, yani e, seçim ortamına direkt olarak e, etki etmesi, bakanların hepsinin harekete geçmesi, devlet erkanının birçok e, noktada.
Siz evet, bunu, evet. Siz oradan, oradan eleştirel yaklaştınız.
Şimdi o anlamda tabii o anlamda e, vatandaş bunu çok e, yani bu e, tabii şu anda yasal olarak zannediyorum bunun yasal e, düzenlemesi yapıldığından dolayı bunu yapıyorlar.
Evet, tamam, tamam.
Ama vatandaşa yansıması, vatandaş bu süreçten e, çok fazla memnun değil izlenimi aldım ben.
Anladım. Şimdi daha doğru anlamda değerlendirdim. E, peki yani projelerinizi anlattığınızda vatandaştan o zaman nasıl karşıladılar?
Şimdi e, yerel seçim olduğu için aslında yerel seçimlerde e, adaylar konusu da yani e, belediye başkanları seçilecek. Dolayısıyla aslında projeler yarışması lazım. Projeler ve liyakat. Yani e, ba- belediye başkanlığında hangisi daha e, uygundur? İşte projeleriniz nedir anlamında. Şimdi bu projeler konusunda da vatandaş yine, yine bir yorgunluk var. Mesela projelerden bir tanesini şöyle sunabiliriz.
Evet.
Şimdi bu iki bin on bir. Yani vatandaşın nasıl yorulduğunu e, burada anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi iki bin on birde diyelim demiryolu hızlıdan Trabzon'da şeklinde bir, bunun bütün gazetelerde bu veriliyor.
Yayınladık, evet.
Çeviriyoruz. Sayın Bakan'ın da, eski bakanın da olduğu gibi işte yine iki binli yıllar benzer şekilde o, o da burada. İşte on gün önce Sayın Bakan'ın yine benzer açıklamaları. Şimdi vatandaş bunları e, bunlardan etkileniyor. Nasıl etkileniyor? Yani gönül ister ki konuşulan şeylerle uygulanan, yani konuşulanla uygulanan uygulansın. Yani devletin en üst düzeyinde olduğu için bu gibi durumlar bunlardan etkileniyorlar.
Hı.
Onu ben söylemek istedim. Evet.
Evet. Ee, isterseniz gerçi şeye geldik, programın e, süre, seçim sürecinin sonuna geldik. Daha önce de projelerinizden e, bir iki tane özellikli olanlardan bahsetmiştiniz ama e, birkaç proje daha değerlendirelim, olur mu?
Hı. Hı. Olur, projelere girelim. Çünkü zaten biz Ben e, Ankara bağlantılı e, yani polemik, siyaset e, kısmına çok fazla girmiyorum.
Evet.
Neticede Ankara'da e, ülkeyi yöneten yüzde elli iki ile ülkemizin Cumhurbaşkanı seçilmiş, ülkeyi yönetiyor. Beğensin, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. yüzde elli iki ile seçildiğinden dolayı saygı gerektiriyor. Dolayısıyla ben onun için zaten o kısmı eleştiriyorum. Diyorum ki herkes Ankara konusuna fazla girmeden projelerle ilgili, yani siz ilçede, ilde, büyük şehirde nasıl bir belediye yöneteceksiniz o anlamda.
Merkezi sistem müdahale etmesin. Merkezi siyaset müdahale edip de e, belediyecilik kadük etmesin. Bunu söylüyor. Evet, doğru.
Aynen öyle. Bizim şu anda e, iki tane dikkat çekici proje sunacağız. Otoparklarla ilgili de projelerimiz var ama özellikle iki tanesini şu anda farklılık olsun diye sunalım. Şimdi şurada gördüğünüz Kale Park alanında e, Çömlekçi'de hemen tünellerin geçtiği alandır. Burada Kale Park'ın üstünde e, Kale Kule diyoruz buna biz. E, yasal süreç çözüldükten sonra Ali Bey, Kale Park'ın yasal bir süreci var. Çözüldükten sonra şunu diyoruz.
Hı hı.
Trabzon önemli bir kent. Zaten büyük şehir. Yani e, Trabzon'un imajı, ben yurt dışında birçok ülkeye gittim. Yurt içinde de e, gezmeyi seven bir insanım.
Almanya'da da bir şeyiniz var değil mi?
Kaldım.
Bir kaldınız yani bir mimarlık bağlamında da bir şeyiniz var.
Evet.
Bir tecrübe.
Al- Almanya'da Berlin'de bir seneden fazla kaldım. Alman mimarlarla e, stajımın bir ayağını Alman mimarlarla çalıştık. Yani Almanya'da e, özellikle imar konuları, proje konuları nasıl yapıldığını yerinde e, çalışarak gördük. Şimdi birçok şehirde simge, sembol e, şeyler var, e, yapılar var. Hem turizm açısından hem şehrin tanıtımı açısından. Şimdi bu Kale Park'ta da diyoruz ki mesela Ankara'da Atakule var. Atakule. İşte bu Berlin'de üç yüz otuz metre Berlin Kulesi var. Birçok ilde internete girdiğimiz zaman bunları görüyoruz. Trabzon'da bizim planladığımız doksan beş metre yüksekliğinde, işte içerisinde lokanta, kafeterya olan e, bu şekilde bir yapı Kale Park'ta e, Trabzon Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin rahat bir şekilde yapabileceği, gerekirse yap işlet devretle böyle bir proje var. Gece bordo mavi, kırmızı beyaz e, şeklinde süslemelerle e, Trabzon'a bir sembol değeri olan böyle bir önerimiz var. Bir tanesi bu. Diğeri kırk yıldır Trabzon'un gündeminde olan Kale Park'tan Boztepe'ye teleferik projesi. Orhan Karakullukçu zamanında bu proje Trabzon'un gündemine gel, e, geldi. Her belediye başkanı bunu yapacağız, edeceğiz anlamına günümüze kadar geldi. Biz diyoruz ki iki bin yirmi dörtlü yıllarda artık değişiklik yapalım, teknolojiye uyalım. Biz diyoruz teleferik değil, Trabzon Barosu'nun olduğu e, kısım. Şu anda yeni binası Trabzon Barosu'nun.
Hı hı. Hı hı.
Hemen Atatürk Ortaokulu, benim e, ortaokul olarak okuduğum bir okuldur bu Atatürk Ortaokulu.
Hı hı. Hı hı.
İşte Maşatlık diyoruz. Oradan e, yatay açılı asansör. Yani asansör deyince illa asansörler böyle tik gider anlamında değil. Şu anda teknoloji asansörler eğime göre yapılabiliyor. Biz asansör gibi.
Bir nevi yürüyen merdiven gibi bir şey mi? Gibi.
Buradan biniyorsunuz iki yüz on beş metre Trabzon'un en üst kısmına, e, Boztepe'nin en üst kısmına çıkıyorsunuz. E, buradan da meydana Fatih Parkı'nda yürüyüş koridoru oluşturarak, yani bu projeler zor bir proje değil Ali Bey. Çok mantıklı, uygulaması çok kolay proje yani. Mesela bu da bir Bizim projelerden bir tanesi. Bunun gibi özellikle şehirde otopark sorununu çözmek için işte meydanda, kısa geçmek istiyorum ben de süreden dolayı, işte meydandaki e, meydan alanının altı kat indirilip Atatürk büstü ve yeşil alanları korunarak otopark yapılması, üstü sosyal alan. E, bunun gibi işte Karagöz Meydanı hemen e, uzun sokağın arkasında ikinci bir meydan oluşturma. Burayı da üç kat indirip yine bin bin beş yüz otoparklık üstü tamamen sosyal alan.
Ee, Karagöz Meydanı'nda otopark düşünüyorsunuz. Bina bina koymuyorsunuz.
Altı otopark, üstü sosyal alan. Bina yok.
Ha, yok.
İkinci bir e, Trabzon'a meydan ve teneffüs alanı düşünüyoruz.
Tamam.
Yine aşağıda Mumhane'de e, şeyde e, Mumhane dediğimiz e, dört minareli işte şu gösterdiğimiz resim, meydan resmi buydu.
Hı hı.
E, orada da yirmi iki dönüm bir alan var. Yine burada da bir otopark projemiz var. Onu da e, o şekilde şey yapıyoruz. Yani proje konusunda yani bizim onlarca, yani birçok projemiz var. Meslekten geldiğimizden dolayı şu anda zamanı çok fazla e, bu noktada şey yapmıyoruz. Proje ağırlıkta çalışacağız. Yani fazla polemiklere girmeden eğer Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda sevgili Trabzonlar, değerli hemşehrilerimiz işin ehline, ya illa da biz olalım demiyoruz. İşin ehline belediye başkanlığını vermesi durumunda bu mesela benim sözünü ettiğim projeler çok rahat bir şekilde uygulanır. Ancak Trabzon'da gelinen noktada son on beş yıl içerisinde baktığımız zaman Ali Bey, şehir mesafe alamamış. Mesela Boztepe'deki işte tünellerin oradaki otuz metrelik viyadükler. Yani bu viyadükler şehirlerde olmaz. Yani siz Berlin'de, Roma'da, Paris'te gezmeyi seven bir insanız. Böyle bir şey yapsanız bütün sivil toplum mümkün değil. Yani o iki metre, üç metre anlarlar ve size otuz metreye izin vermezler.
Bizde sivil toplumu takan yok ki Sayın Yakuphan.
Yani e, sivil toplum örgütleri özellikle Boztepe e, tünellerine, e, tünellerindeki viyadüklere epey tepki gösterdi.
İçeride.
Ancak dikkate alınmadı. Yine otogar konusunda e, yine büyük bir kural hatası yapıldı. Yani dikkate alınmadı. Çömlekçi'de şu anda yapılan dönüşüm projesi e, uygulamada dönüştürülmesi Ali Bey doğru bir karar. Ancak uygulama sıfır yol seviyesinin on beş metre geri çekilmesi gerekiyor. Çekilmedi. Oradaki eski yoğunluğun iki katına çıkmış yoğunluk.
Kesinlikle konut yoğunluğunu kastediyorsunuz değil mi?
Aynen. Aynen.
Evet.
Bunlar şunu gösteriyor. Buradan şuraya geliyoruz.
Üstelik vatandaştan hemen hemen bedavaya yakın rakamlarla alıp şimdi bilmem milyon bilmem neyle satacaklar.
Evet.
Yani bir de olayın öyle bir boyutu var.
Şimdi buradan şuraya geliyoruz. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşımız, değerli arkadaşımız, saygı duyuyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı elinden gelen çalışmayı yaptı, süresini dolduruyor. Ancak Ortahisar Belediye Başkanı iki dönem on yıldır Trabzon Belediyesi'ni yönetiyor. Bu yapılan Trabzon'daki e, bu yapılan e, yapılanmalara Boztepe'deki e, tünel ve ayaklar olsun, Çömlekçi'deki çalışma olsun, her ne kadar otogarı büyükşehir yapsa bile Ortahisar'ın alanında olduğundan dolayı onların da o işte onayı var. Bu şunu gösteriyor. Sayın Ortahisar Belediye Başkanı ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkan adayı arkadaşımız her ne kadar on yıldır belediye başkanlığı yapmış olsa bile bu konulardan uzaktır. Avukat arkadaşımız bir meslek, bir mesleği uygulamada, yani belediye başkanlığında başarı, belediye başkanı olmadan o işin uzmanı olarak olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Bak on yılda belediye başkanı yapsanız demek ki öğrenememişsiniz. Yani bu işin imar kurallarını, şehircilik kurallarını Trabzon'daki yapılanmada herhangi bir katkınız çok zayıf. Yani binlerce personelin çalıştığı Trabzon'da çok daha Ortahisar olsun, büyükşehir olsun, çok daha büyük mesafeler almamız gerekiyor. Burada Trabzonların dikkatini çekiyorum. Değerli hemşehrilerimiz, işi parti olarak gördüğümüz zaman işte arkasında büyük bir parti alıyor. Nasılsa benim arkamda büyük bir parti var. İşte oy oranı çok büyük rakam. Ben bunları da daha artıracağım. E, artıracağım ve büyükşehirde destan yazacağım şeklinde ifadeler kullanıldı. Ya kardeşim sen Ortahisar'da on yıl Ortahisar Belediye Başkanlığı'nda ben biz bu şehirde yaşıyoruz. Yani Ortahisar'da destan değil, yani onun bir alt tabakası veya iki alt tabakası ne anlama geliyor edebiyat anlamında bilmiyorum. Öyle bir şey biz görmedik. Dolayısıyla büyükşehirde destan yazacağım ifadeleri bana göre karşılığı olmayan ifadelerdir. Dolayısıyla arkadaşımız tabii ki elinden geleni yapıyordur. Evet, burada Trabzon sevgisi, Trabzon sevdalığı noktasında hemfikiriz. Ama şurada da hemfikiriz. İşin uzmanı değilsiniz. Bunu kabul edin. Dolayısıyla Trabzonlu hemşehrilerimiz de burada partiden dolayı nasılsa bu büyük parti, Ankara bağlantılı parti, işte çok daha büyük hizmetler bu partiyle alırız şeklinde, alırız şeklinde düşünüyorsalar, değerli hemşehrilerim on yıl içerisinde işte Trabzon'un geldiği nokta budur. Bir beş yıl daha e, zaman kaybetmeyelim. İlla da biz olalım demiyoruz. Emaneti işin liyakatli olan, işi bilen insanları iş başına getirelim diyorum ben Ali Bey.
Evet. Mimar olarak adaylarda bir tek siz mimarsınız değil mi sanıyorum?
E, büyükşehirde e, mimar olarak benim, evet, e, elektrik mühendisi arkadaşımız var, e, doktor var, uçak mühendisi var, avukat e, var.
Büyükşehir'de mimar olarak. Elektrik var, uçak mühendisi var. Evet.
Meslekten, yani şehircilik e, anlamında, imar konuları anlamında meslekten e, biz geliyoruz yani. Evet.
Teşekkür ediyorum. Değerli Günebakış izleyicileri, program konuğumuz Saadet Partisi Büyükşehir Belediye Başkanı Adayı Sayın Recep Yakuphan, Yüksek Mimar Sayın Recep Yakuphan'la mini bir programda birlikte olduk. Seçime iki gün kaldı. Kendilerine başarılar diliyoruz. Trabzon'da vatandaş kimi tercih ederse, vatandaş kimi layık görürse hiç şüphesiz o belediye başkanı olacak, Büyükşehir Belediye Başkanı olacak. E, bu bağlamda konuğumuza tekrar teşekkür ediyoruz e, ve programımızı noktalıyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Eyvallah, ben de size başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Eyvallah.
Sağ olun.